Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi yarış oyunu oynayacağız. Şimdi selam hop. Yarış oyunu oynayacağız. Sonra futbol oyunu oynayabilir miyiz bilmiyorum. Ya belki biraz zor olabilir. Birincilik ama. Şimdi motor değiştirmek istiyorum ama. <coughs> Biraz hastalandım da arkadaşlar.
Kanseri. Sebo Active Clear. Botanik aktiflerle geliştirilmiş formülüyle cildi arındırır.
Bence O zaman ben de böyle yaparım. Değiştirmem ya. Değiştirmem reklam neden bilmem. Bu ne ya? Ona bakacağım. Yarışa girelim. Şu an 12. Evet, bastırıyorum. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. O hemen 7. olduk. Adamlar 6, 5. O 5, 4. Gitti. Başka hayır, 5. Olmaz böyle bir şey. Böyle bir ay, böyle bir Bastırmam lazım. Üçüncü sekizinciyim. Hadi bas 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 bas. Arkamdan götüne vuracağım şimdi aynısı. Bak dur. Finalde görüşeceğiz, siz de bekleyin. Yani en baştan başlayacağım arkadaşlar. Bir sefer. Bir sefer. Ya bu ne böyle ya? Çok kötü. Hadi. Ben niye bastım ya? Ben şimdi şöyle gireyim. Böyle bir ay, böyle bir.
Ya sizi ben alt ederim böyle aga. Dönüşlerim nasıl olur? Normalde fren basmam ben fren.
Birisi gölde.
Hadi bak.
Birisi güneşi.
Benimki gölge, seninki güneş.
Hı?
Benimki gölge lan, ne güneş.
Vuruşu güneşleri.
Orası az lan. O adamlar ön dikiyor. Ben de öğretsem. Ön dikebilsem dikeceğim. Bir lanet gidelim ya.
Birisi gölde ki. Birisi gölde.
Önüm
Birisi
<coughs>
Burası da gölge. Burası da burası da.
Ya bir bastır ya. Şöyle göstereyim. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Bekle gördüğünüz buraya geçeyim istiyorum. Geçeyim. Şimdi aklımda. Hadi bastır lan bastır. Ya adam olun ya. Kardeşim adam olacağım abi. Gel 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 gel, bastır bastır bastır. 115 lira, 116 mı?
Burası da. Burası da.
118 hadi bas bas bas. Oo Allah.
Abi geçen.
119'a gidiyorum lan. Allah'ım. 120 oradan da göstereyim gerçek videosunda. 118. Ne yapacağım? Gördüm de 12. Demesin diyorum. Biraz kişi beğenir de. Benim kanıtlayacak.
Abi bak top. Top. Sana vereyim mi topu?
Hayır. Geldim ben.
Beethoven, hayır hayır. Haydi haydi bro, haydi bro. Haydi bro, haydi bro, bastır gole, bastır bastır. 12. tekrardan olmak istemiyorum. Bendeki bir aşk, böyle bir aşk görülmüş. Hadi lan bas. Kronosunu. Oha, basıyor adam. Ananı satayım. Ya gelsene şerefsiz herif. Ya oğlum ya, bu ne abi ya? Gel. Arkadaşlar ben döveceğim mi telefonu ya? Arkadaş basıyorum gidiyorum. Yol gitmiyor. Güzel iyiymiş. Hadi. İyi. Tam da bu oldu ya. Eyvallah. Başlıyorum sonra. Hayır. Hayır dedim ya. Ana! Eyvallah ya. Hayda, hayda bu da, hayda bu da, hayda bu ya geride kalmış. Ya arkadaşlar bir bakalım ayıp demiş ya. Uy hem bir tane de. Bir aşk görülmemiş dünyada bendeki bu. Aa.
Lan manyak bu var.
<laughs> Aa.
Lan
Sepet sepet yumurta. Akif beni unut. Ay. Unutursan küserim. Aslında onun doğrusu Mehmet. Ana ne oluyor lan? Ayağıma bir şey girdi. Lan ayağıma bir şey girdi anası.
Anasını, anasını.
Abi sepet sepet yumurtayı desene. Sepet sepet yumurta.
Eda. Abimin Eda.
Öyle değil.
Eda.
Gözünü kapat bir. Gözünü kapa. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Abi.
Aslında yanlışını söyledim ama gözünü kapat. Arkadaşlar başla bak. Özür dilerim. Dövüyordum da. Uf, atla atla.
Tamam. Baba.
Hayır kapatmayacağım. Trump.
Tamam.
Ya arkadaş.
Tamam.
Ya hayır.
Ama ben kapattım.
Hayır. Ya da yapıştım. Nasıl? Lan lan Akif.
Leşti.
Ya bak döveceğim şimdi. Ha lan ya lan yerde düştü.
Sana.
Yere düştü Akif, sen bebeksin.
Yok yok.
Ya oğlum hadi ya. Devam. Devam et abi ya, hadi ya. Bir tane bile başlayamadık. Hadi hadi. Keri. Fikri Kereviz. Keriz Fikri Kereviz. Abi Fikri Kereviz izleyenler abone olsun, izlemeyenler de like atsın. Bakalım. Bakalım ne kadar olduğunu göreceğiz. Yandım bir bakışla, burası lenda. Uy 0-0 yendik. Ya maça başlamadan yendik. Oyun başlar başlamaz Akif'in götünde bitti. <laughs> Ha, ne oluyor? Böyle bir aşk görür mü? <laughs>
Ya beni yapma.
Bana ne? Uy, 1-0.
Haaland. Hadi ya yapma. Kalbe.
Abi sen
Bak. Oo eyvallah. Onu nereden buluyorsun?
Ben.
Ondan. Eyvallah, ben de telefonu yapıştırayım o zaman.
Ben açtım.
Ben senden çaldım.
Anladım.
Anladım. Ya aman.
Abi.
Öğreniyorum.
Ay.
Hadi be. Lan ne oluyor?
Eyvallah.
Ana.
Eyvallah.
Abi ya.
Ben de.
Götünde götünde. Götüne yapıştırdım. Şaka şaka.
Ben benden kalmış olur.
Ya oğlum ne yapacağımı bilmiyorum. Aa. Ya buna girme.
Anlıyorum.
Durmadım. Yalanın yalancı.
Yalan söylerim.
Ayakkabılarını 60 derecede yıkamış olur.
Ve Allah ve Allah.
İçi boşu çıkmış.
Tamam.
İçi üstü çıkmış ayakkabılar.
Tamam.
Hadi be. Abi ne yapacağım?
Tamam.
Çorap giyecek mi?
Ne diyeceğim?
Ne?
Ya.
Ne diyeceğim?
Böyle bir aşk görmedim.
Gel. Ayağını çek masadan.
Hmm.
Yusuf.
Ben yapmadım.
Kim yapıyor? Yediler mi?
Akif. Ya ne yapacağım? Tövbe tövbe yapayım. Ha, o bir Allah seni. Kimle oyna?
Ya Allah. Ya.
Ya oğlum hadi ya. Antrenman tutuyorum ben.
Onu.
Hadi be hadi.
Oğlum.
Ağlama. Ağlama
Ya tamam hadi hadi lan.
Ağlama
Ya hadi ya.
Ağlama
Oğlum bu oyunu öğretin anasını.
Ağlama.
Şimdi
Ağlama.
oyunu öğrettim.
Ağlama.
He.
Yapar.
<coughs> Yaptım maç bitti. Bir gol attım maç bitti. Ya bu son tur olsun ya. 2, 4, 7.
Sen oğlan. Ağlama yapar.
Ben izliyorum sadece.
Ağlama yaparım öğrendi.
Hadi aç.
Adı ne?
Uy! Yo.
Ağlama yapar.
Gel oğlum.
Ne
Gel oğlum.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Arkadaşlar ben bu oyunu sileceğim ya. Bu gibi ya. Tamam. Hem şöyle adam akıllı şunu yüklemeyecek.
Ey Allah.
Çok kötü bir şey.
Bunu ağla bana pat.
Böyle bir aşk görülmedi.
Ey Allah.
Ya aynısı.
Ey Allah. Bunu ağla bana pat.
Yok ya bu ne ya?
Yaptım yaptım.
Ne ne? Ne? Yok. Yükleme. Yok kanka ya. Öf. Bunu PUBG yükleyeyim. Ya yükleme o da.
Babam patladı.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Ağla bana pat, ağla bana pat.
Bunu yüklüyor o zaman.
Abi ağla bana kimden öğrendim biliyor musun?
Arkadaşlar görüşürüz.
Senden.